Merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Modsuz Survivor serimizi birinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, belki bu serinin devamı gelmez, belki gelir, gelirse de zaten az bölüm çekerim. Her neyse başlayalım. Ah, oyun biraz kafayı yedi. Şimdi ben birkaç tane odun keseceğim. Bakalım. Ee, bunlardan bir tane crafting table yapalım. Ya yanlış şey koydum. Ee, mesela bir tane daha keseceğim odun. Bir tane daha keseyim. Bir buraya gelelim. Böyle alalım. Şimdi şunu yapacağım direkt. Direkt madene ineceğim. Çünkü madene inersem taş kazmış olacağım. Şuradan hemen koyayım. Birkaç tane taş kazdıktan sonra hemen zaten ee, değil. Bunları birazcık kazalım. Umarım hemen gece olmaz. Çünkü güneşleri kapatma Optifine'dan. Bir de ee, şuradan birkaç tavuk keseyim. Şimdi başka bir yerde tavuk yiyeceğim ama e almamışım ya. Ben de diyorum neden yok. Hmm. Ben koşmayacağım. Yani kontrol tuşuyla koşuyorum. O zaman acıkmıyormuşuz. Bildiğime göre. Bu serinin devamı gelmeyebilirdi arkadaşlar. Gelebilirdi yani. O yüzden pek fazla zaten çekemem. Çekerim de aslında e, mega ya zaten uzun videolar çekemem çünkü megabyte çok fazla oluyor. Megabyte değil hatta gigabyte oluyor. Megabyte olsa hadi neyse. yedi yüz yirmi p piksel işte yedi yüz yirmi p yani neyse işte nasıl okunuyorsa işte onu onu yapıyorum. Megabyte çok yükseliyor. Eski program kullandığım Bandicam öyle değildi. Ama o da çok kastırıyordu bilgisayarı.
O yüzden ben güneşli bir ayı, ay yanlış tuşa bastım, pardon. Ee, güneşli ayı açayım ben bir ya. Video ayarları. Hı. Güneş tam ortada. Şunu da keseyim de. Şunu da kullanalım. Hı. Of iyi. Yani iyi yani. Biz hemen buraya yerleşelim arkadaşlar. Birazcık kum da var. Cam da yaparız. Meşale falan da yapalım ki işimize yarasın. Çok da büyük yapmamıza gerek yok. Ama arkadaşlar e, bir bir kat birkaç kat çıkabilirim. Yani bir aşağı inelim. İn, inerim yani. Ama yerleri düşmeye gerek yok artık. Sonra düşeriz. Şuraya gidelim, şöyle koyayım. Şurada almamış. İşte sandık odası yapacağım. Yani şu, şu, şu kanal yapıyor, bu kanal yapıyor. Hemen ondan özel bir şey yok. Özellik değil yani. Onlar tüyo veriyor. Siz de benden bakıp yani yapabilirsiniz. Yani ayıp bir şey değil yani. Kopya çekmesin burada. Bakayım güneşe. Yok, daha çok var güneşin. Basalım. Bugün uzun bir gün olacak galiba. Çünkü güneş batacak. Ve biz hala bir tane bile koyun bulamadık. Zaten bu ağaçların yetiştiği yerlerde ben koyun zor bulurum. Tabi bulanlarınız vardır ama ben bulamadım. Arada bir kasıyor. Neden anlamıyorum. Of, yanlış koydum. Cam da alalım.
Ee, şimdi şunları toplayalım bir kere. Ee, kaç tane? on iki tane. Ya fazla koşmayalım. Videoda birazcık, hatta bayağı bir takılmalar olacak. Çünkü yani neden takılıyor anlamadım ama takılıyor işte. Bakayım. Tamam. Yetiyor. Fırın için. Zaten evimizin, evimizin yanında da inebiliriz fırına. Ay, fırına diyorum ya, madene. Neydi? Heh. Ama ilk önce dur şunu. Bir de arkadaşlar kapıyı dışarıdan yaparsak daha iyi oluyor. Şimdi yani bir blokluk yer kalmış oluyor bize. Başka ne yapacaktım ben ya? Chest yapacağım. Ondan sonra böyle koyalım. Şunu koyalım. Hmm, şu ucuları da şöyle koyalım. Şöyle mi tam olarak hatırlamıyorum ama. Ama yani anam dur. Ya tam yapıyormuş ya, bir tanesi boşuna gitti. Ee, bir tane yani yeter çünkü ışık olsun. Hmm, hmm, hmm. Tamam, aydınlandı. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce şeye baktım. Kaç dakika olmuş video diye ona baktım. sekiz küsur dakika olmuş. Ee, bakalım güneş nerede? Güneş batmak üzere. Biz de şimdi girsek mi acaba evimize, yoksa birazcık daha mı ağaç kessek? Birazcık ee, bu bölüm madene inemeyeceğiz. Sadece bu ev, evimizi yaptık bu bölüm. Bunlarla uğraştık. Videoyu daha sonra bitiririm zaten. Ee, arkadaşlar ben premium değilim. Premium hesabım var fakat hmm, o hesaptan girmiyorum.
Çünkü tüm veriler bunda kayıtlı olduğu için. Şunu, şunu pişirebilir miyim? Pişirir ya, ne var ki? Pişirir mi? Pişiririm. Pişirir. Ee, işte öyle. Bir de çok fazla, çok az izlenme geliyor. Gerçekten çok az. Bari elli izlenme falan olsun. Arkadaşlar bugünlük bu kadar video çekeceğim. Ama bir dakika. Ee, bakalım güneş batıyor. Evet arkadaşlar. <laughs> Tabii bir günde yani Minecraft, normal Minecraft'ta bir günde bir çekmeyeceğim. Sadece e, hani fazla diyorum, fazla gigabyte oluyor. Boyutu çok büyük oluyor. Onu daha renderleyeceğim çünkü. Bir de yani dört yüz seksen p piksel mi nedir işte. O o kadar fazla netlik vermiyor. Sadece az netlik veriyor ama ım, boyutu kısa oluyor. Anlamadım neden. Benimkisi şu anda üç yüz altmış bin. Evet arkadaşlar, bölümün daha sonuna geldik. Başka bir videolar görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.